Çocuk sınıftan hoşuna giden kalemleri, silgileri toplamaya başlar. Anne baba da haklı olarak endişelenmeye başlar. Eyvah, çocuğumuz hırsız mı olacak? Hemen şimdi böyle bir denklem kurarız. Ne yapacağız bu çocuğu? Alırız, konuşuruz. Bir daha yapma. Bir daha olmasını istemiyorum. Çocuğu özellikle bu tip durumlarda yalanıyla, yanlışıyla gizlediği bir şeyi yüzleştirmek çocuğun haya perdesini yırtar. Çocuğa sen bunu yapansın demiş oluruz. Çocuk bir şeyi gizlemek istiyorsa kesinlikle bizim orayı açığa çıkarmamamız lazım. Açığa çıkarmadan müdahale etmemiz lazım. Tıpkı bir profesyonelce bir müdahale gibi telaşlanmadan sakin noktada müdahale etmemiz lazım.